Paranın Psikolojisi, Morgan Housel. Paranın Psikolojisi kitabı finansal başarıya ulaşmak isteyen herkes için bir başucu kaynağıdır. Kitap, paranın sadece sayılar ve rakamlar olmadığını, aynı zamanda güçlü bir psikolojik etkisi olduğunu vurgular. Kitabın ana temaları: Para hakkındaki yanılgılar. Housel kitabında para hakkında yaygın olan birçok yanılgıyı çürütür. Örneğin daha fazla paraya sahip olmanın mutluluğu garantilemediğini veya zengin olmak için mutlaka risk almanın gerekmediğini belirtir. Zengin olmak için mutlaka risk almanın gerekmediğini belirtir. Şansın rolü. Finansal başarıda şansın önemli bir rol oynadığını vurgular. Beceri ve çaba elbette önemlidir. Ancak şans faktörü de göz ardı edilmemelidir. Uzun vadeli düşünme. Kısa vadeli kazançlara odaklanmak yerine uzun vadeli bir perspektife yatırım yapmak ve finansal planlama yapmak gerektiğini savunur. Kompozit etki. Zaman içinde küçük tutarlı adımlar büyük bir fark yaratabileceğini gösterir. Bu faizin faizi gibi kavramlarla da ilişkilidir. Farklılıkların önemi. Her bireyin finansal hedefleri, risk toleransı ve yaşam tarzı farklıdır. Bu nedenle tek bir finansal başarı formülü olmadığını belirtir. Kitabın önemli kavramları: Zengin olmak vesaire, varlıklı olmak. Kitap zengin olmanın sadece yüksek bir gelire sahip olmakla eş anlamlı olmadığını, aynı zamanda varlık yaratmak ve borçları yönetmek anlamına geldiğini vurgular. Kayıpların psikolojisi. Kayıpların kazançlardan daha fazla duygusal bir etkiye sahip olduğunu ve bu durumun yatırım kararlarımızı nasıl etkileyebileceğini açıklar. Sosyal karşılaştırma. Başkalarıyla kendimizi kıyaslamanın finansal mutluluğumuzu olumsuz etkileyebileceğini belirtir. Kompozit etki, küçük tutarlı adımların zaman içinde büyük bir fark yaratabileceği ilkesidir. Risk toleransı. Her bireyin risk alma kapasitesi farklıdır ve yatırım kararları bu faktöre göre verilmelidir. Kitabın günümüzdeki önemi. Paranın Psikolojisi kitabı finansal okuryazarlığın önemini vurgular ve okurların daha bilinçli finansal kararlar almalarına yardımcı olur. Günümüzde sosyal medya ve reklamcılığın etkisiyle tüketim kültürü giderek artarken bu kitap paranın gerçek değerini hatırlatır ve materyalist bir yaşam tarzının mutluluk getirmeyeceğini gösterir.